Merhaba, annem ile birlikte Beştaş oynayacağız. Önce annem başlıyor.
Evet, Beştaş oyunumuza başlıyoruz şimdi. Önce birleri oynuyoruz. Birlerde tek tek alıyoruz taşlarımızı. Bu arada bizim taşlarımız fındık ama halının üzerinde düzgün görünmeleri için, daha net görünmeleri için biz onları beyaza boyadık. Şimdi ikilerde ikişer ikişer alıyoruz. Böyle. Üçlerde bir tanesini tekli, öbürünü üçlü alıyoruz. Şimdi dörtleri oynuyoruz. Şimdi elleri oynuyoruz. Ellerde beşte tuttuğumuz zaman biz eskiden anaları oynamazdık. Fakat eğer dörtlü tutarsak, yani şöyle dörtlü tutarsak önce yumurtlamaları derdik böyle. Ondan sonra böyle hepsini alıp ondan sonra anaları oynardık. Şimdi Esmanur bize anayı göstersin.
Ama bu olsun.
Esmanur en zorunu seçti. Bana zorluk olsun diye. Böyle, böyle, böyle. Şimdi ondan sonra tekrar oyunumuz birden devam ediyor. O zaman yanana kadar isterseniz devam edelim. iki, üçler, dörtler,